Şu an Sefa Kındır'ın garaja geldiğini görüyorsunuz. Arabası arkada. Bakın geniş açıda arkada da beton mikseri var. Yani video tamamıyla kurgu. Tamam, araba sekiz yüz milyar olabilir ama video tamamıyla kurgu. Araba değiştiriliyor. Yani Sefa'nın da bundan haberi var. Bakın, bakın şu üstte beton mikseri görünüyor. Daha da geniş açıdan bakalım. Evet, burada arkada görünüyor. Ve arabada şu anda sapasağlam. Yani video tamamıyla kurgu. Yok haberim yokmuş, yok kaynındaymış araba. Anahtarı getiriyor. Ama bu arada iyi para kazandılar. Arabadan daha çok prim yaptılar. Bir araba sahibi daha oldular.
Sefa.